Merhaba dostlarım, ben Gökay. Bugün sizlerle Sonic'in lanetli map'ini oynayacağız. Sonic Exe bizi bu map'te takip ediyor ve öldürmeye çalışıyor. Biz de kaçmaya çalışıyoruz. Ve çok ürkütücü ve korkutucu bir map. Aslında böyle direktman videoya başlamaya alışık değilim <laughs> ama bir dakika. Aa bak şu tarafta Sonic Exe. Oo bir dakika, bu tarafa gelmiyor değil mi? Bu tarafa gelmeden kaçalım hemen arkadaşlar. Gerçekten çok garip bir map. Böyle gördüğünüz gibi renkli de değil. Renkli değil yani. Böyle bildiğiniz siyah beyaz bir map. Biz kaçabildiğimiz kadar kaçacağız. Ölmemeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Sonic Exe bir kişiyi öldürdü mü? Gülme sesleri falan geliyor böyle. Garip, değişik sesler de geliyor. 283 saniye var, evet. Bakalım bizi yakalayabilecek mi? Abi bayağı bir ürkütücü yalnız ya. Bakın hatta şurada şeyler de var. Bu arada rastgele seçtim karakterleri. Çünkü ben... O bir dakika öldü. Bir dakika, birisi öldü. Kaçıyorum. Şuradan geliyor galiba. Çünkü ismi bak turuncu yazıyor. Abi geliyor. Sonic X'e geliyor valla. Kaçalım hemen. Şimdi bu aslında özel yetenekler vesaire de var. Ama ben nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Bu neymiş? Evet yine şey. Sonic X'e abi beni yakalamasın ya. Ben kaçıyorum. O geliyor. Abi geliyor. Sonic X'e geliyor. Aa, gelme. Kanka bir dakika, ne olur beni yakalama lütfen, yakalama beni. Bir dakika. Bir dakika Sonic, anlaşabiliriz dostum, bir dakika. Abi bu arada çok hızlı koşuyor ya. Zıpla abi, zıpla zıpla. Abi zıpla, o da zıpladı. O da zıpladı abi. Dur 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 dur. Hop. O abi. Aa. Abi. Abi öldük. Abi kaç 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 kaç. İşte bu. Kaç. Tamam. Abi bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Abi. Abi az daha ölüyorduk ha. Vallahi. Abi bir dakika. Oğlum bir an çok kötü oldum lan. Uçamıyor muyuz bunda ya? Abi beni bırak lütfen bak. Az önce beni öldürdün zaten. Bu... Öldük abi. Abi yakaladı bizi. Öldük. Evet. Yapacak bir şey yok. Abi biz de o şey olduk. Neydi? Vurabiliyor muyuz? Neyle vuruyoruz? Ben de Sonic Exe oldum.
Neyle vuruyoruz? Ben vuramıyorum. Neyse. Galiba ben vuramıyorum. Neden vuramıyorum anlamadım ama. Bu arada arkadaşlar böyle videoların yani devam etmesi için, yani bunun gibi bu tarz gizemli, saçma sapan, korkunç, ürkütücü videoların devam etmesi için beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de tüm yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve ben de bu tarz garip, saçma map'leri tekrardan oynayabilirim. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederim. Katıl butonundan üye olan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Abone olan... Ne oluyor lan? Müzik değişti. Sonic X'e ne yapıyorsun? Evet, biz kaçamadık çünkü Sonic beni yakaladı. O yüzden. Vallahi videoya giriş bile yapamadım ya. Hemen başladık çünkü. Evet. <laughs> Haha. Bir daha, hatta hadi bir daha oynayalım. Bu arada oyunun lobisi de çok değişik, saçma sapan bir şey. Baksanıza böyle ahiret gibi. <laughs> Ahiret şakası yapmayacağım şimdi, neyse. Ahiret gibi, tövbe tövbe. Sanki neresi olduğunu biliyoruz ha. Baksanıza böyle sonsuz yol gibi. Ne oluyor böyle buraya gittiğimizde? Aa, bir duvar var. Geçemiyoruz. Neyse. Şimdi bakın. Oyun başladı zaten ve AFK. Neyse. Oyun başladı zaten. Aa, bir dakika, oyun yerini kaybettim lan. Neredeydi? Bu arada çok hızlı koştuğunuz zaman enerjiniz düşüyor. Ne yazacak bu arkadaş? Ne yazmış? Oğlum bir dur, dur demiş. Neden? Bir dakika. Durdum. Ha, o bir dakika. <laughs> Abi mikrofona çarptım ya. Bak böyle E'ye bastığınız zaman izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada. O adam bayağı bir güzel oynuyor ama baksana. Takla atıyor falan, böyle kaçıyor. Buradan da işte sıra sıra o Sonic Exe. Oo. Abi bu Sonic X'yi ben çok korkutucu buluyorum ya. Baksanıza kanlı falan böyle. Dişleri falan, dişleri de kanlı. Arkadaşı yakaladı mı? Aa, o da öldü.
Oo, ilginç. Ez. <laughs> Abi Türkler bastı birdenbire oyunu. Ben videodan önce birazcık bakmak istedim açıkçası. Map'e yani nasıl bir şey diye. Birazcık spoiler yedim ama yani full hiç Türk yoktu. Yani yabancılarla biz <laughs> oynuyorduk. Yani hiç Türk yoktu. Şimdi birdenbire ben girdiğim an Türkler girmeye başladı ya oyuna. Bak biz az önce, bir dakika, bu olmamıştım ben değil mi? Biz az önce değişik böyle kanatlı bir karakter olmuştuk ama. Neyse böyle. Bu arada ben kaç dostum? Kaç? Aa, o da öldü abi. Bir el daha mı oynasak ya? Bak Sonic, bu sefer senden kaçacağım dostum. Bu sefer kaçacağım senden. Aslında bu şeye benziyor birazcık da. Dead by Daylight'a benziyor. Hani Dead by Daylight'ta da sizi katiller kovalıyor ya, yere düşüyorsunuz. Ondan sonra işte geri ayağa kalkabiliyorsunuz falan. Çok ona benzemiş birazcık. Gayet de güzel yapmışlar map'i bence ya. Ama bayağı bir ürkütücü ya. Baksanıza böyle hava karanlık desem karanlık değil. Kırmızı böyle kan yağmuru yağıyormuş gibi. Böyle peşinizde de Sonic Exe var. Ölen de Sonic... Ölen Exe oluyor sanırsam. Aynen. Ölen de Exe oluyor. Bir de özel güçler falan da var. Ben fakat kullanmayı bilmiyorum. Birazcık araştıracağım zaten bu map'i. Yani eğer bu videodan bir tane daha isterseniz beğeni atın bol bol. Ben de devamını çekeyim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Çünkü bu maç adam pro yani bayağı iyi oynuyor. Herhalde bu maç bayağı bir sürecek. Bak adam fake falan atıyor ha. Bir de takla falan atabiliyor. Ha, taklaları güzel atıyor. Takla falan atabiliyor ne ya? Zaten herkes takla atabiliyor bu oyunda da. Yani adam bayağı iyi oynuyor. Evet. Güzel dodge'luyor yani. Şimdi evet arkadaşlar, bunun gibi değişik, korkutucu, ürkütücü, garip, ilginç map'lerin devamı için beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Ve YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü yaparsanız çok sevinirim. Çünkü bunları yaparsanız çok seviniyorum. Çünkü iyi oluyor. <laughs> Yani neden biliyor musunuz?
Şimdi ve abone olmanızın bir anlamı kalmıyor. Yani nasıl söyleyeyim? Öyle oluyor yani. Sesi kapattım bu arada. Yani abone olursanız sadece bildirimleri açmazsanız çok az bildirim geliyor. Yani milyonda bir falan yani, öyle söyleyeyim. Yani çok saçma bir şey. Öyle. Neyse, çok gereksiz konuşmaya gerek yok. Eğer bir bölüm daha isterseniz çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi birazcık daha oynayalım, öyle bitireyim videoyu. Videoyu bitirmek istemedim şimdi. Hadi ben de geliyorum kırmızı çizgiye. Tamam. Hadi bakalım. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bak bu teminki... Aa, girdik mi? Aa, girdik. Bir dakika, şimdi ben mi Sonic X'eyim? Abi çok iyi. Süper. Tamam. İşte budur. Ama ben nasıl atak yapıldığını bilmiyorum ya. Bir de o var. Evet, başlıyoruz. Şimdi hepinizi avlayacağım tek tek. Sonic X'te biziz. Ben niye sana vuramıyorum? Dostum ben sana niye vuramıyorum? Aa, vurdum. Tamam. Abi nasıl oynanacağını bilmiyorum bile. O da bana vurabiliyor. Bir dakika, nasıl oluyor bu? Evet, bu öldü arkadaşlar. Bunu öldürmeyi başardım bu arada. Beni birazcık trollemeye çalıştı arkadaş. Ne diyor? Bir daha.
Ha tamam, birkaç defa eğer şey yaparsanız, arkadaşı vurursanız, gel buraya. Hani birkaç defa oyuncuya vurarsanız, konuşamıyorum, lanet olsun. Adam ölüyor yani. Bir tane vurdum. Aa, ben bayılttım. Tamam. Süper oldu ha. Hadi kalk. En kötü kabusun geldi. Aa, ben de şunu yakalayayım. Yalnız bu karakter bayağı iyi ya. Uçabiliyor falan ya. Evet, onu da bayılttım. Tamam, senin kaçmana izin vermeyeceğim. Sen kaçtığın zaman uçuyorsun çünkü. O yüzden kaçamayacaksın. Gel bakalım. Ama onu kurtarmak için kendi canını feda etmemeliydin. Bunu yapmamalıydın. Şimdi sen de öleceksin. Aa, içime birdenbire Sonic Exe kaçtı. Hadi kalk ayağa. Ha bir de gülüyor ya. Abi çok psikopat ya. E kalkmayacak mı bu ayağa? La ölmüş bu. <laughs> Allah'ım, ben de bekliyorum ya. Ölmüş lan bu. Bir tane kaldı. Onu da bulmamız lazım şimdi. Şimdi bir dakika. E'ye basınca ha tamam. Nerede olduğunu görebiliyorduk adamın. Dur. Şu taraftaymış. O tarafa nasıl gideceğiz? Tepede galiba. Abi burada değil. Şu tepede abi. Tamam, tepeye çıkmış. Şöyle zıplama şey yok mu ya? Buralarda bir yerlerde yok mu? Şöyle zıplasam. Nerede? Bir dakika. E'ye basınca mı anlıyorduk? Ha şu tarafta. Tamam tamam, okey. F ile vuruyoruz. X'le de vurabiliyoruz. Bir dakika. Biraz şöyle uçayım. Geliyorum yanına. Geldim. Bir dakika, geliyorum. Hızlı hızlı geliyorum yanına. Evet abi, bu da öldü. Okey. Tamamdır. Bunu da öldürdük. Ya şimdi yani arkadaşlar, şimdi yani Gökay Sonic Exe olursa herkesi öldürür yani normal olarak. Bu arkadaşı da Sonic Exe yaptım ama bu arkadaş çıktı sanırsam oyundan.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben artık çıkıyorum bu arada, bir dakika. Oyun bitti mi? Adam bir daha oynayalım yazmış lan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Aslında videoyu bitirecektim ama bir el daha atmak istedi canım. O yüzden ben dedim ki birazcık uzatalım yani. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve daha fazla böyle absürt içerikler için beğeni bırakabilirsiniz. Ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla eğer çekmemi istiyorsanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.